Hastalanmış. Havalar çok soğuduğu için hepsi üşütmüş. Ayıcık çok kötü öksürüyor. Bebeğimiz de çok öksürüyor. Bebekcik sen çok hasta olmuşsun ama. Hepsi öksürüyor. Bak bu da öksürüyor. Bu da öksürüyor. O zaman ne yapalım? Doktoru arayalım. Alo, doktor gelir misin? Kapı çalıyor. Aa, geldi doktor. Merhaba. Hoş geldiniz doktor hanım.
Anne.
Nasılsınız?
Ben de onu iyileştirmeye geldim.
Ya bizim bu bebeğimiz, Niloya'mız, küçük bebeğimiz hepsi çok hastalanmış. Onları iyileştirir misin?
Maskemi çıkarırsam.
Tamam, birazcık çıkarabilirsin. Evet, bizim ev çok sıcak olduğu için çıkarabilirsin. Gözlüğü çıkarmıyoruz ama, değil mi? Çünkü iyi görmenizi sağlıyor. Hadi bakalım, bizim bunları iyileştir lütfen. Çok kötü olmuşlar. Ben çok üzülüyorum.
Ben maskemi çıkarayım, çok sıcak.
Hepsi çok öksürüyor, baksanıza. Hadi iyileştir onları. Ç- çantanızı açalım mı?
Kahveyi dinleyeceğim. Açalım.
Tamam, beraber açalım.
Ben açabiliyorum.
İyi tamam, siz açın. Ben size yardımcı olmak istemiştim sadece. Aa, iğne de mi yapacaksınız onlara? Ha? O iğne mi?
Evet.
Canları yanıyor. Ağlamasın benim bebeğim.
Değişti.
Ateşine bakabilir misin? Ateşi var mı?
Niye neden şurada iğnemiz vardı?
Evet, iğnemiz vardı. Onu da iğne yapalım işte.
Evet.
Onun kalbini de dinleyecek misiniz? Öksürüyor mu diye.
Dinledim.
Bununla dinleyecek misin?
Dinleyeceğim.
Kulaklarına tak bakayım onu.
Çıkmaz.
Önce kulaklarımıza takıyoruz ya. Öksür bakayım.
Sen öksürtür.
Öksür iyi mi? Çok kötü olmuş mu? Çok mu hasta?
Hı.
Ha, doktor hanım çok mu hasta bebeğimiz?
Hı.
Ya ilaç yazacak mısın ona?
Ay yok, ayıcık hasta özellik.
Ayıcık da hasta. Ayıcığa da bakar mısın? Bunu iyileştirdin mi? İlaç vereceğiz buna, değil mi? Tam buna ilaç. Ayıcığa bak bakayım. Ayıcık da çok kötü öksürüyor. <coughs> Öksürüyor mu ayıcık? <coughs> Nasıl ayıcığım peki? O da mı iğne olacak? Ona da iğne yapacakmış doktor hanım. Bence bu iğne daha güzel. Bununla yapın.
Tamam.
Tamam mı? Sonra ateşine de bakarız. İyi olmuş mu? Aa! Niye o kadar hızlı yapıyorsun? Hayır hayır, bir tane yavaş yap ya. Çok hızlı yaptın. Canını yakarsın. Ayıcığımız birazcık büyük olabilir ama onun da canı yanar sonuçta. Var mı ateşi?
Var.
Ne kadar, çok mu?
Ee,
Aa, çok üzüldüm ya.
otuz. Otuz.
otuz derece.
Bayağı yükselmiş bunların ateşi.
Aa, anne ateş örtünü yapmadık. Ateş örtünü unuttuk.
Kime?
Ayıcığı hani koluna takıyorduk ya onu. Onu unuttuk.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi şu bebekleri de iyileştirir misin lütfen?
Tamam.
Hadi çantanı al, oraya gidelim.
İnşallah şunu almayalım. Ama taşın ne işi var? Ateş,
Ben onu getirebilirim istersen.
ateş, ateşin ne işi var?
Sen getirdin kaşığı. Hadi gidelim mi? Onları da iyileştirelim.
Anda sakızı, sakız, sakızı ne işi var?
Bak bunlar da çok... Çıkar onu. Hah. Tamam hadi gidelim, iyileştirelim onları da. Çok yazık. Bunlara birer tane şurup yazdı. Ben onların ilaçlarını alacağım. Onlara bütün gün şuruplarını vereceğim ve iyileştireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ha şuraya gidiyoruz, gel. Kapatma kapatma, gel. Gel. Hadi iyileştir bunları da ya. Bunlar çok küçük. Çok yazık bunlara. Hadi iyileştir bakayım.
Yine de
Çok yazık. İğne mi yapacaksın? Aa, çok hızlı yapıyorsun. Bu doktor ne kadar hızlı yapıyor. Onların canı yanmıyor mu acaba ya?
birazcık açayım.
Birazcık acıyabilir. Tamam. Bir bakayım ateşi de var mı? Baksana. Var mı?
Birazcık.
Birazcık mı var?
Sıcak.
Sıcak. Aa, ne yapacağız? Ver bakayım ağzına. Çok mu ateşi?
Bak orada pembe var ya, pembe orada kızarmış da hasta olabilirler.
Kızarmış mı? Hasta olabilirler. Peki şu bebeğe bakalım.
Evet.
Gel şuna da bakalım. Şunu da iyileştir bari. Toptan sana teşekkür edeceğiz. Sonra ilaçlarımızı almaya gideceğiz. Tamam mı? Tamam. Çok acıtmadın mı sen onu? Acıtmıyor musun?
Acıtmıyorum, birazcık acıyor.
Birazcık mı acıyor?
Evet.
Öyle mi olması gerekiyor?
Ateş evet öyle olması gerekiyor.
Tamam, ateşini de ölçelim.
Doktorlar öyle yapması gerekiyor. Ama bana, bana da bazen yaparlar.
Sana da iğne yapmışlardı bir kere değil mi?
Ama yavaş yapmışlardı.
Evet, çünkü sen çok hasta olmuştun.
Ben öksürdüğü zaman oluyorum. Sonra şurubunu içiyorum.
İyileş. Evet. Nasıl durumu? Bebeğin iyi mi?
Ee, orası çok sıcak.
Ateşi var mı? <gasps> Bunun hepsinin çok... Aslında hepsi aynı hastalığı kapmış. Hepsi bulaşmış birbirine. <gasps> Ne yapacağım ben bunları, şurup mu vereceğim?
Yok ben vereceğim.
Sen mi vereceksin? O zaman hepsine bir kaşık şurup verelim mi? Tamam. Buna bir kaşık şurup ver. Tamam, diğerine de verelim. Buna buna. Bir de bir kaşık. Diğerine de ayıcığa da ver. Ona iki kaşık mı? Ayıcığa, ayıcık büyük ya, bence ayıcığa iki kaşık ver. Hatta üç kaşık ver. Bir, <laughs> iki, üç. Buna da bir tane ya da iki tane verelim.
Ama dört tane verdim ayıcığa.
Hı.
Hı.
Dört tane fazla olmaz mı? Devam edelim. Tamam.
Dört tane.
Doktor hanım çok teşekkür ederiz ya. Hepsini çok güzel iyileştirdiniz.
Çektim yok.
Bak bak ayaklandılar artık. Çok mutlular. Bak ayıcık da ayaklandı. Çok mutlu. Bakayım bunlar da iyileşmiş mi? Aa, bunlar da iyileşmiş. Sen de iyileştin mi? Artık hepsi çok mutlu.
No.
Mira doktor elbiseni nerede? Niye çıkardın doktor elbiseni? Ay Mira.
Ay, güzel.
Mira her, hepsi sana çok teşekkür ediyor biliyor musun?
Ben, anne, anne.
Hepsi sen onları iyileştirdiği için çok... Tamam o zaman herkese bay bay yap bakayım.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Düşecektim lan. Düşecektim.